Amerika'da bir şirketin insan kaynakları bölümünde çalışan Vanessa Lee o gün her zamanki gibi işe yoğun başlamıştı ve biriken dosyalarla uğraşıyordu. Yaz başında yapılan işe alımlar nedeniyle her zamankinden daha fazla ofiste kalıyordu. Öğleden sonra yemek dönüşü masasına otururken hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı. Masanın altındaki kablolara ayağı çarpmış, monitöründeki görüntü kaybolmuştu. Sorunu çözmek için masanın altına eğildiğinde ne olduğunu anlayamadığı küçük bir elektronik alet gördü. Dikkatli bakınca bunun bir kamera olduğu anlaşılıyordu. Büyük bir şok yaşayan Vanessa, kamerada yazılı markayı internette arattığında daha da endişelendi. Çünkü kamera olduğunun anlaşılması mümkün olmayan çok farklı ürünlerin satışının yapıldığını fark etti. Kısa süre sonra bu endişesinin ne kadar haklı olduğunu da görecekti. İnternetteki modelleri inceleyerek iş yerinde yaptığı aramada odasının yanında bulunan tuvalette elbise askısı şeklinde bir başka kamera buldu. Vanessa oldukça büyük bir şirkette çalışıyordu ve bu konuyu yönetime bildirirse suçlunun kim olduğunun bulunamayacağını düşündü. Olanları kocasına anlattığında suçluyu ortaya çıkarmak için birlikte bir plan yaptılar. Onlar da aynı yöntemi kullanacaktı. Odasında masayı gören bir noktaya çocuğunu izlerken kullandığı bebek monitörünü gizlediler. Kamerayı kuran kişinin neden çalışmadığını kontrol etmek için oraya gelmesini umuyordu ve öyle de oldu. Ertesi gün sabah 6'da odasındaki bebek kamerasından hareket algılayan bir bildirim geldi. Kamerayı kuran adam masanın altını kontrol etmek için gelmişti ve o anda her şeyin kayda alındığından haberi yoktu. Üstelik bu adam Vanessa'nın iş yerindeki en yakın arkadaşlarından biriydi. Her gün birlikte kahve içtiği, çoğu kez yemek yedikleri bu arkadaşının bunu yaptığına inanamıyordu. Üstelik adam odadaki bir prize şarj cihazı görünümlü yeni bir kamera takmayı da ihmal etmedi. Gördüklerinin ardından Vanessa Lee hem yönetime hem de polise şikayetçi oldu. Yaşadıklarını TikTok hesabından paylaşan kadın işyerinin gerekeni yaparak suçluyu hemen işten çıkardığını ama polisin gerekeni yapmadığını söyledi. Sadece ifadesi alınan adam birkaç saat sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştı. Vanessa paylaştığı videolarla yaşadıklarını anlatırken adaletin yerini bulmasını beklediğini, kameraları kuran adamın hapse atılması gerektiğini söyledi ve destek istedi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.